Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gaziantep Şahinbey bölgesinde bulunan
Vay be.
nereye gittik?
Gerçekten çok büyük bir çalışma var burada.
Yeni yapılan üst geçide gittik.
Hele gidelim şu işçilerin yanına doğru Ömer.
Köprülü üst geçit kavşağına gittik. 3-4 ayda tamamlanacak denildi. Kimse inanmadı. Bir de biz de gittik, yerinde incelemeler yaptık nasıl olmuş diye.
Burada da mama var.
Suya geri
Burada da anne. Burada da mama var.
Bir yerden girdik, geri çıkamadık.
Hepsine mama var. Böyle.
Oradan oraya gittik, oradan oraya gittik.
Arada tam güzel bir şey vardı.
Mahsus, yani hususi, bilinçli olarak yolu bağlamamışlar birbirine. Çalışan işçileri görüyorsunuz.
Ben onu hiç dinledim.
Dünyanın demirini atıyorlar tabana.
Dediklerini yapmayacağım.
Yani bu
Evet.
şu anda bitme aşamasında gibi. 29 Ekim'de açılışı var diye biliyorum ben.
İşte bizim
29 Ekim'e ulaştıracaklarmış. Hiçbir arabanın geçmemesine şaşmamak lazım. Çünkü bağlantı vermemişler herhangi bir yola.
Kendi
Evet, çalışan işçiler, beton dökülüyor kenara.
bize bak. Ne?
Buradan mı girdiydik?
Bir şey dikkatimi çekti.
Baba yok. Tünelden girmiş.
Aynen buradan girmiştik.
Baba yok.
Ben şöyle bir hesap yapıyordum.
Tünelden girmiştik.
En azından şu köprünün uç tarafı yokuşa kadar gider.
Vahim yer oldu.
Yokuşun yarısı kesilir. Akkent tarafının yokuşun yarısı kesilir diye düşünüyordum. Öyle bir şey yapmamışlar. Tamamen
Burayı iyi yapmamışlar ama. Bu köprüyü oraya kadar genişleteceklerdi esas.
çıkartacağına düşürmüşler daha bir Akkent'e doğru. Oraya bir tünel yapılacağını duydum. Ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum.
Şurada versiyondan gel.
Tünelle Akkent'teki Mavi Kent tarafındaki alt geçide, yani o çevre yoluna bağlayacaklarmış. Öyle olursa gayet güzel olur.
İşte şu tünel.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Gece olduğu için ancak bu kadar çekim yapabildim. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.